Merhabalar dostlar, 23 Temmuz 2025 arkadaşlar, seans bittikten sonra 6 tane hisseye tedbir kararı geldi. Bunlardan bir tanesi nispeten diğerlerine göre, diğer 5 tanesine göre biraz daha ağır gözüküyor. Hemen haberlere bakalım nedir ne değildir diye. Hemen şöyle aşağıda Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında MOPAŞ, biliyorsunuz kaç gündür taban gidiyor, Viking ve VRGYO payları 24 Temmuz 2025 tarihi işlemlerden 22 Ağustos 2025 tarihi işlemlere kadar açığa satış ve kredi işlemlere konu edilemeyecektir diyor. Zaten açığa satış arkadaşlar 29 Ağustos'a kadar zaten fiilen yasak, onu söyleyelim. MOPAŞ, Viking ve Varlık VRGYO arkadaşlar, Varlık demeyeyim de VRGYO 3 tane ise açığa satış ve kredi işlem yasağı. Gelelim arkadaşlar diğerlerine. Bakın Emkel ve Metur payları da arkadaşlar brüt takas uygulanacak gözüküyor. Biliyorsunuz ki brüt takasta aynı gün aldığınız bu hisseler, örnek veriyorum Emkel veya Metur aldınız, aynı gün satamıyorsunuz arkadaşlar. Satarsanız da bir gün sonra sattınız ya, aynı gün o ertesi günün aynı gününde arkadaşlar tekrar brüt takas yeni bir hisse alamıyorsunuz. Bunu da söyleyelim. Yani bir brüt takas hisse sattıktan sonra brüt takas hisse alamıyorsunuz ve brüt takas hisse aldığınızda da aynı gün satamıyorsunuz. Ve nispeten ağır olan diğer hissemiz hangisi? Ulusoy payları. Emir paketi tedbiri uygulanacak arkadaşlar. Piyasa emri ve piyasadan limit emir girişinin kısıtlanması, emir iptalinin emir miktar azaltımı ile emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması, emir toplama bilgi yayının kısıtlanması uygulamanı kapsıyor. Açığa satış ve kredi işlem yasağı, brüt takas tedbiri, emir paket tedbirinin uygulandığı süre boyunca da devam edecek. Yani burada bir defa karar vereceksiniz, sağlam karar vereceksiniz, iptal edemiyorsunuz, emiri de kötüleştiremiyorsunuz arkadaşlar. İyileştirebiliyorsunuz ama kötüleştiremiyorsunuz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum, sağ olasınız.